Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, tarihi imzayı böyle duyurdu. Uzun süredir bekliyorduk, Türkiye ile anlaştık dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye ile yapılan savunma ve ekonomik işbirliği çerçeve anlaşmasını tarihi olarak nitelendiren Somali Enformasyon, Kültür ve Turizm Bakanı Davut Avis Jama, anlaşmanın imzalanması için uzun süredir beklediklerini ifade etti. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Enformasyon Bakanları Olağanüstü Toplantısına katılmak için İstanbul'a gelen Somali Enformasyon Kültür ve Turizm Bakanı Jama, Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını cevapladı. Somalili Bakan Jama, Filistin halkına karşı yapılanların insanlık dışı olduğunu düşünüyorum dedi. Somali'nin her zaman İsrail'in Filistin halkına karşı uyguladığı vahşeti kınayan, İstanbul Teknik Üniversitesi üyesi ülkelerin yanında yer aldığını kaydeden Jama, ateşkes ve Filistin halkına yönelik katliamın durdurulması çağrısını yaptı. Jama, Ekim ayından bu yana bu katliam herhangi bir müdahale olmaksızın devam ediyor. Bugün bizi burada getiren ana temada medyanın Filistin halkına yapılanları haberleştirirken dezenformasyon yapmasını kınamaktır ifadelerini kullandı. Tüm uluslararası toplumu insanlığa saygı göstermeye ve Filistin halklarına korumaya davet eden Jama şunları söyledi. Filistin halkının özgürce yaşamasını istiyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bir Filistin devletinin kurulması çağrısında bulunuyoruz. Böylece uzun zamandır dile getirdiğimiz iki devletli çözüme sahip olabiliriz. Filistin halkının sorunlarının tek çözümünün kendi devletlerinin kurulması olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı.